Bursa'nın en yeni ve en tatlı dövme stüdyosu Mermaid Tattoo'ya hepiniz hoş geldiniz. Sonuna kadar video çekiyorum, 67. gün. Hello, ne yapıyorsunuz? Bugün çok keyifli ama bir o kadar da yoğun bir gün. Biz dövmemize başladık bile. Böyle sanki elle yazılmış gibi güzel bir dövme yapıyoruz. Sonra iki tane anne babamızın ismini yapıyoruz kollarımızın arkasına. Yetmiyor tabii ki de. El ve göz dövmeleriyle başladığımız göğüs kapatma seansımıza bu kez yazıyla devam ediyoruz. Tabii ki keyifli ama birazcık hayatı sorgulatan bir bölgedir göğüs. Erkek müşterilerimiz için konuşuyorum sadece. Bu da dövmelerimizin son hali. Müşterimiz hemen ardından ben de iki çizgi koymak istiyorum. Şöyle bir yapabilecek miyim merak ediyorum deyip böyle çok tatlı bir gülen yüz ağlayan yüz yaptı. Hemen ardından bir başka müşterimizin dövmesine geçiyoruz. Kendileri arkadaşlarım olduğu için birazcık da duygusal bir dövme bu benim için. Bu da dövmemizin son hali ama yeter mi yetmez diyoruz. Bir bacak kaplama dövmesiyle birlikteyiz efendim. Gerçekten kör edici detayları vardı. <laughs> Ben karınca duasını çözmeye çalışırken gördüğünüz gibi kendisi telefonda falan geziniyor. Neyse ki aşırı kalabalıktık ve sohbet muhabbet eşliğinde dövmemizin sonuna geldik. Bu da dövmemizin son hali. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Yorumlarda bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.